Hepinize sevgiler arkadaşlar. 17 Haziran Çarşamba günündeyiz. Ay tüm gün Boğa burcunda ilerleyecek. Yani duygusal anlamda kendimizi huzur ve konforda hissetmek isteyeceğimiz, belki evde yatıp keyif yapmak isteyeceğimiz, belki iştahımızın biraz açılabileceği, ya para olsa da işte bir tatile gitsem planlarını kuracağımız, hatta parayı ben nasıl bulurum ya diye biraz alternatif kazanç yöntemlerini kafamızda kurcalayacağımız bir süre zarfında oluruz. Ay Boğa burcunda olduğu zamanlarda hayatın bize sunmuş olduğu ve 5 duyu organımızla tadıp zevkini alabileceğimiz konulara biraz daha böyle ilgimiz artabilir diyelim. İkili ilişkilerde romantizmin doruklarına da çıkmak isteyebiliriz veya dediğim gibi hani yemek yemek de o an çok cazip gelebilir veya hiçbir şey yapmadan evde ayaklarımızı uzatıp televizyon seyretmek bile çok keyif verebilir arkadaşlar. Sabah 7 sularında Ay ile Uranüs kavuşum gerçekleştiriyor. Bu duygusal anlamda biraz inişli çıkışlı, biraz anksiyeteli bir durumu beraberinde getirebilir. Özellikle her ikisi de tabii ki Boğa burcunda olduğu için hani finansal konularla alakalı bir takım endişeli haberler, bir takım böyle tatsız bir takım sürprizler gündeme gelebilir. O da sabah sabah biraz tadımızı kaçırabilir arkadaşlar. Burada bu ani gelişmeler karşılığında yapmamız gereken şey hızlı bir şekilde karar vermeden biraz daha sabırla davranarak hani konuyu daha derinlemesine değerlendirmek, düşünmek, üzerine kafa yormak yönünde ortaya çıkacaktır. Sonuçta Boğa burcu toprak elementi olduğu için acele, sabırsız hareketler çok ona göre değildir. Biraz daha böyle hani o güvenceyi hissedebilmek için ağır ağır hareket etmekte, biraz daha üzerine detaylıca düşünmekte fayda olacaktır. Akşam 18 sularında ise Ay'la Merkür arasındaki destekleyici etki devrede. Bu bir fikir ve düşüncelerimizi aslında açıklarken karşımızdakilere kendimizi biraz daha net ifade edebilme gücü, onlardan ne bekliyoruz, ne istiyoruz daha net aktarabilme durumu, şansı. Karşımızdakilerin bize fikirlerini açarken biraz daha hani o duygusal tarafı ön plana çıkartmaları yönünde etkileri verecektir aslına bakarsanız. Fakat bir hatırlatma yapmakta da fayda var. 18 Haziran, yani bir gün sonrasında Merkür Retro'ya başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani 17 Haziran Çarşamba gününde de Merkür hızını iyicene düşürmüş pozisyonda. Her ne kadar Ay'la Merkür arasında destekleyici etki devrede olsa da ufak ufak o Merkür Retrosu'nun o tatsız şakalarını hissetmeye de başlayacağız diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani daha önceden halledilmemiş bir takım meselelerin hortlaması, finansal konularla alakalı daha önceden işte unuttuğunuz bir borcun tekrar gündeme gelmesi, eski sevgilinin böyle işte mesajları falan gibi konular artık hani buralarda yavaş yavaş gelmeye başlayabilir. Bilin ki Merkür Retrosu artık kendisini hissettiriyor olabilir. Gene elektronik eşyalarda bir takım arızalar, sıkıntılar, internetle alakalı ve falan filan yapacağınız durumlar gene hani çarşamba gününde de ortaya çıkabilir. Ama en azından Ay'la pozitif etkileşimi bunu biraz daha rahat atlatmanıza destek sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Çarşamba kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma şansını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.